Vazgeçtim. Uzun lafın kısası vazgeçtim. Nedenlerini bile anlatamayacak kadar vazgeçtim üstelik. Beklemekten yoruldu gözlerim bir ihtimalleri. Meçhule sürüklenmiş hayalleri. Hiç gelmeyecek olan beklenenleri. Beklemekten vazgeçtim. Ben aslında sevmekten değil, mutlu olma ümidinden vazgeçtim. Öyle bir kırgınlık var ki duygularımda, bırak yüreğimi, her hücreme kadar sızlıyor yarası. Tek pişmanlığım, düşünmeden bu kadar inanmışlığımdır insanlara. Aldığım onca yaradan sonra inanmaktan da vazgeçtim. İyi biri olmaktan da vazgeçtim zaten. Oldum da ne oldu sanki? Değerini bir bilen mi çıktı karşıma? Ne kadar iyi olduysam kötülük, ne kadar dürüst olduysam nankörlük gördüm. Bu yüzden iyi insan olma çabasından da, hak etmeyenleri mutlu etme telaşından da vazgeçtim. Vazgeçtim. Kırık dökük umutlardan vazgeçtim. Vazgeçtim yalan dünyadan. Vazgeçtim kendimden başka her şeyden vazgeçtim artık. Vazgeçtim. Vazgeçtim.